İyi günler velilerim ve öğrencilerim. Birinci sınıflar hayat bilgisi dersindeyiz. Sınıf kurallarımızdan başladık. Düşünelim, söyleyelim diyor. Aşağıdaki resmi inceleyin. Bu sınıfta kurallara uygun davranıldığını söyleyebilir miyiz diyor. Hemen bu resim için bahsediyor bunu. Gördüğünüz gibi hayır dedik. Öğrenciler yanlış davranıyor şeklinde defterimize ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Tabii başlığı öncelikle yazacağız. Baktığımız zaman sınıfta çocuklar mesela hem taburenin üzerine çıkmışlar, tahtayı karalıyorlar, yeri çöp kutusunu yere devirmişler. Burada bir kıyafet birinin üstü yerde geziyor. Sonra e, yere çöp atılmış, defterler burada buruşuk şekilde rastgele duruyor gibi, değil mi? Dağınık bir sınıf. Evet, devam edelim. bir B sınıfı öğrencileri hep birlikte sınıf kurallarını belirlediler. Resimleri inceleyerek bu kuralların neler olduğunu söyleyelim. Şimdi aşağıdaki sınıflara bakıyoruz. Birincisi, bu iki çocuklar belirlemişler. Arkadaşlarımıza ve arkadaşlarımızın eşyalarına zarar vermeyelim. Hem arkadaşlarına hem de arkadaşların eşyalarına ne yapacağız? Zarar vermeyeceğiz. Sonra söz alarak konuşalım diyor. Yani parmak kaldırarak ne yapacağız? Öğretmenden izin istemiş olacağız ve öylelikle konuşacağız. Yoksa herkes konuşsa ne olur? Hiçbir şey anlaşılmaz olur. Evet, hemen devam edelim. Sınıf kurallarında. Ee, sınıf eşyalarına zarar vermeyelim diyor. Bir tanesi bu. Sonra bakın burada arkadaş ne yapıyor? Burayı karalıyor. Arkadaşı da gelmiş onu uyarıyor diyor. Sen diyor sırayı niye karalıyorsun diyor. Bir sınıf kuralımızdan bir tanesi de derse zamanında girelim. Bakın saat tam sekiz buçuk olmuş. Ders zamanı artık gelmiş geçiyor. Bu arkadaş ne olmuş? Biraz geç kalmış derse. Sonra bu arkadaşınız bakın sınıfımızı temiz tutalım diyor. Çöpler çöpe atılacak. Möplerde nedir? Kağıt gibi olan şeyler, metaller, möp kutuları var. Onlara atılacak geri dönüşüm kutularına. Sınıflarımızın, sınıfımızın kurallarını belirleyerek söyleyelim. Bunu da kendi sınıfınızda da ekstradan kuralları ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Bunları yazabilirsiniz. Bunları da üzerine yeni yeni kurallar da ekleyebilirsiniz diyorum. Şimdi bir de burada bir etkinlik var. Ona geldik. Hangi kurallara uygunsa o resmi boyayınız diyor. Aşağıdaki resimde inceledik. Sınıf kurallarına uygun davranışları içeren resimleri boyayalım diyor. Mesela burada diğer arkadaşının defterini ne yapıyor? Karalıyor. Bu uygun değil. Burada ise her ikisi, herkes kendi defterini ya da resmini ne yapıyor? Yapıyor. Onun için bunu boyadım. Tabii siz daha güzel boyayabilirsiniz. Burada sıranın üzerine çıkmışlar. Onun için bu uygun bir davranış değil. Sıra, sınıf kurallarına aykırı. Ama burada ne yapmışlar? Oturmuşlar güzel güzel kitaplarını okuyorlar. Bu uygun. Buradaki resimde e, çöp kutusunu devirmişler. Hatta top gibi oynuyorlar. Etrafa da çöp yayılmış. Ama buradakiler de ne yapıyorlar? Çöplerini çöp kutusuna atıyorlar. İşte bunlar sınıf kurallarının da boyalı şekli diyebiliriz. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.